Üniversitesi'nin rektörüsünüz. Ee, Kocaeli Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz belki dinleyicilerimiz Kocaeli Üniversitesi ile ilgili bir bilgi duymak isterler sizden.
Şimdi e, Kocaeli şehrinin e, şeyine Mutlu Şehir Kocaeli.
Evet.
Kocaeli Üniversitesi'nde Mutlu Üniversite. E, biz öğrencilerimizin, çalışanlarımızın mutlu olmasını önceliklendiriyoruz. E, ve onda da çok iyi noktalarda olduğumuza inanıyorum. E, her türlü e, imkanı sağlamaya çalışıyoruz. E, son üç yıl içerisinde e, biz e, Kocaeli Üniversitesi'nin beş yıllık kurumsal akreditasyonunu e, aldık. Daha önceki rektörlerimiz ve rektörümüz döneminde e, başlatılan e, süreçleri biz de ileriye taşımaya çalışıyoruz. E, aday araştırma üniversitesiyiz. Araştırma üniversitesi olmaya çalışıyoruz. Araştırma üniversitesi e, olduğumuz zaman hem fazla daha fazla araştırma desteği alacağız, hem araştırma görevlisi sayımız artacak, hem de bir üst klasmanda kendimize yer bulmuş olacağız. Ee, biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Kocaeli Valiliği ile çok iyi bir şekilde işbirliği kuruyoruz ve bunun en güzel örneklerinden bir tanesi e, kitap fuarı oldu. Şey, e, Marmara Kaf oldu.
Marmara Kaf.
E, kitap fuarında da paylaşırız ama Marmara Kaf'ta e, son iki senedir e, bir hikaye yazdık.
Evet. Evet.
Tabii Büyükşehir Belediyesi'nin burada katkısı çok önemli. E, bize e, inanılmaz imkanlar tesis ettiler. E, ilk iki bin yirmi dörtteki Marmara Kaf'ta yüz üç bin katılımcı, bin yüz on altı firma, yedi yüz ellinin üzerinde etkinlik olmuştu. E, bu seneki e, Marmara Kaf'ta ise e, yine bin dört yüz on altı firma, doksan üç binin üzerinde katılımcı, yedi yüz ellinin üzerinde de etkinlik oldu. E, sahne etkinlikleri dahil olmak üzere bunların içerisinde. E, bu e, önemli bir e, etkinlik oldu ve bizim şehirle Kocaeli Üniversitesi'nin bütünleşmesi anlamında çok işe yaradı. Biz geçen sene e, iki bin yirmi dörtte yaptıktan sonra iki bin yirmi beşte yapmayalım diye e, şey yaptık ama Cumhurbaşkanlığı bizden özellikle yapmamızı isteyince Büyükşehir Belediyesi destek oldu. Şimdi bugün yeni bir haber daha aldık. E, artık Cumhurbaşkanlığı Kariyer Ofisi e, kapandı. Onun yerine e, başka bir e, alan bununla ilgileniyor. Bugün onlar tekrar bize e, kariyer fuarı yapma noktasında talepte bulunmuşlar. Yani, yani biz de dedik ki bu kariyer fuarını her sene e, biz Büyükşehir Belediyesi'ni e, bu işin içine sokup e, yeni bir şey yapmak için e, zorlayamayız. Önümüzdeki hafta yine konuşacağız. Bölgesel kariyer fuarı tarzında bir şey yapmak istiyorlarmış. Belki destek olabiliriz. Kocaeli Üniversitesi kampüsünde yapabiliriz bazı şeyler.
Evet.
Planlıyoruz. Onun dışında öğrencilerimizle ilgili çok kıymetli şeyler yapmak için çabalıyoruz. Ee, mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı ile geçen hafta imzaladığımız bir protokol çerçevesinde kampüs içerisinde yapacağımız spor alanlarıyla, Hareket Noktası ismini verdiğimiz spor alanlarıyla öğrencilerimizin hareket e, yaparak bir takım puanlar kazanmasını sağlayacağız. O hareket noktası dediğimiz alanlarda geçirdikleri vakitlerin karşısında kalp kazanacaklar.
Evet.
Mesela belli sayıda kalbi kazandıktan sonra mesela çayı, bir bardak çayı veya bir kahveyi bedava içmesini sağlayacak.
Ödüllendirilmiş olacak.
Yani böylelikle hem e, spor yapmalarını sağlayıp hem de ödüllendirme gibi şeyler yapacağız. Bunları çok önemsiyoruz.
Anladım. Evet hocam. Şimdi birkaç başlık aslında kullandınız hocam. Akreditasyon dediniz. Bir kere YÖK'ten sanırım akreditasyon beş yıllık bir süreyle akreditasyon.
beş yıllık Türkiye'deki yirmi sekiz üniversiteden biri olduk.
Evet hocam. Bunu biraz açar mısınız? Yani akreditasyonla ne olacak Kocaeli Üniversitesi?
Evet. E, şimdi akreditasyon e, bu e, her sene e, üniversite imtihanı e, yapıldığında tercih kılavuzunda akredite edilen bölümler, akredite edilen üniversiteler e, oraya yazılıyor.
Hı hı.
Öğrenciler artık akredite olan kurumları tercih ediyor. Akredite edildiğiniz zaman eğitimi uluslararası standartlarda yapıyorsunuz anlamına geliyor.
Evet.
E, akredite edildiğinizde araştırmada uluslararası standartlara uygun araştırma misyonu yap-, yerine getiriyorsunuz anlamına geliyor. Topluma e, katkı e, açısından e, gerekenleri yapıyorsunuz anlamına. Yönetim olarak da bir, bir üçü, dördüncü başlıkta yönetim başlığı. Yönetim olarak da e, üniversitenin yönetimi sırasında vatandaşlarla, e, şeylerle, üniversitede çalışan akademik personelle, idari personelle olan yönetsel e, kabiliyetlerde standartları sağlamış olduğunuz e, kabul ediliyor.
Anladım. Evet hocam.
Yani o anlamda kıymetli bir şey.
Bu YÖK'le yapılan akreditasyon bir de e, uluslararası e, aday olarak kabul edildi akreditasyonluk anlamında sanırım.
Yok. E, YÖKAK tarafından, YÖK'ün Kalite Akreditasyon Kurumu var. Onun aracılığıyla akredite ediliyoruz ama bizim farklı bölümlerimiz, farklı bölümlerimiz uluslararası akreditasyonlar da alıyorlar.
Hı hı.
Ulusal ve uluslararası.
Aslında sormak istediğim oydu hocam.
Evet.
Yani uluslararası alanda, yani dünyada Kocaeli Üniversitesi'nin konumu ne olacak bu akreditasyonda?
E, tabii bunlar e, dünyadaki klasmanları incelediğiniz zaman D gibi, Q S gibi, A R W gibi çeşitli klasman e, sıralamalar yapılıyor. Bu sıralamalarda farklı farklı parametrelere bakılıyor. Bu parametrelerden bazıları e, üniversitenin e, kalite akreditasyon süreçlerine katılıp katılmadığını da sorguluyor. Sürdürülebilir bir üniversite olup olmadığını sor-, sorguluyor. Ne demek bu? E, mesela e, atıkları topluyor musunuz?
Hı hı.
E, atıklardan bir kazanç sağlıyor musunuz? Mesela şimdi öğrencilerimize yönelik olarak e, Koyu, e, Koyu Kariyer ve İnovasyon Merkezi, Kocaeli Üniversitesi Kariyer ve İnovasyon Merkezi yaptık. Neden yaptık? E, prefabriklerden, deprem bölgesinden getirdiğimiz prefabriklerden yaptık. Mesela bu sürdürülebilirlik anlamında bize puan getirecek ve e, dünya klasmanında belli bir yere gelmemizde katkısı olacak.
Evet.
Green Metric dediğimiz e, çevreyle ilgili parametrelerde zaten dünyada dört yüz üniversite arasında yer alıyoruz. E, Türkiye'de de e, kırk üniversite arasında yer alıyoruz. Yani bunların her birinin ayrı ayrı parametrelerde katkıları var.
Evet hocam.
Ee, bir mottodan bahsettiniz hocam. Ee, öğrenci mutlu üniversite, yani öğrenci ve mutlu üniversite.
Koca. Evet.
Mutlu öğrenci, mutlu üniversite.
Evet.
Bunu biraz açar mısınız hocam? Yani merak ettik.
Yani şu, evet. Ee, biz e, geçen yıl e, Mutlu Öğrenci Çalıştayları yaptık.
Evet.
Mutlu Öğrenci Çalıştaylarında öğrencilerimiz e, çeşitli e, branşlardan, e, çeşitli sınıflardan, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen öğrencilerimiz çalıştay masalarında buluştular. E, tamamen e, açık bir şekilde eleştirilerini e, ve önerilerini sundular. Onlar kayda geçirildi. E, sonra e, bir de anket yapıldı. Anketle de e, katılamayan, çalıştaya katılamayanlara sorular soruldu. E, tabii burada kalmadık. Bu, bu çıkan e, Mutlu Öğrenci Çalıştaylarından çıkan sonuçları akademisyenlerimizden oluşturduğumuz bir ekiple çalıştayda inceledik. Yani çünkü e, tamam öğrencilerimiz e, bir takım taleplerde bulunuyor ama o taleplerin bir kısmı mevzuata uymuyor. Bir kısmı ekonomik e, destek gerekiyor.
Evet.
E, bir kısmı basit yapılabilir ama niye yapılmamış diye e, düşün, düşünmediğimiz için yapılmamış. O e, şeyden, çalıştaydan çıkan sonuçla yapılıyor. Yani öğrencilerimizin e, kendi söylediklerini onlardan aldığımız geri bildirimlerle iyi hale getirmek e, bizim e, asli hedefimiz olmuş. Bu da sonuçta çalıştığımız e, kurumdaki e, öğrencilerin yönetime katılması anlamına da geliyor bir şekilde. E,
Yani öğrenci ve e, yönetim birlikte.
tabii yani o sonuçları arıyoruz. Geçen buradaki kitap fuarındaki öğrencilerimizden bir tanesi sordu bana. E, hukuk fakültesinden mezun olmuştu galiba. Hocam dedi geçen o mutlu çalıştay çalış sonuçları ne olacak dedi. Dedim ki o çalıştay sonuçlarını yaptık evet ama hepsini e, uygulamamız mümkün değil. Yani çalıştayda şu istendi bunu yapın deme şansımız yok. Çünkü YÖK'ün mevzuatları var, e, e, para imkanları var. Bunları değerlendireceğiz ama değerlendiriyoruz ve dedim. Çünkü öğrencimiz de sorabilme hakkına sahip. E, bu, bu şey e, öğrencinin mutluluğu açısından. Biz mesela öğrencilerle sahada e, yürüyüşler yapıyoruz.
Evet.
Ee, öğrencilerimizden bizden randevu isteyenleri hiçbir şekilde reddetmiyoruz. Ee, öğrenci kulüplerimizde özellikle kulüp bazında gelirlerse her daim kapımız açık.
Öğrencilerin zaten hocam, ben siz gelmeden önce öğrencilerle biraz muhabbet ettik. Onlar da burada. Bizi dinliyorlardır muhtemelen.
Evet.
Ee, sizden bahsederken hep yüzleri bir tebessüm oluyor ve muhtemelen ikili ilişkiler, diyaloglar güçlü.
Evet.
Çünkü <laughs> hatta biri dedi ki ben gidip hocayı çağırayım hemen getireyim falan dedi biraz zaman açısından.
<laughs> Sağ olsunlar. Evet, evet.
Yani öğrencilerle bağınız ne durumda hocam? Bunu da sormuş olalım.
Valla ben e, Ben hastanede öğrencilerimizle, e, asistanlarımızla e, ve hastalarımızla e, iç içeyiz ama e, üniversitenin kampüsün bu tarafına e, daha önce e, geçmemiştim ama inanılmaz bir e, mutluluk duyuyorum öğrencilerimizle birlikte olunca.
Hı hı.
Onların tepkilerinden, e, onların davranışlarından büyük bir heyecan duyuyorum. Onların enerjileri bana geçiyor. E, onun için e, öğrencilerle diyalogumuzun iyi olduğunu düşünüyorum. E, tabii e, herkesi aynı şekilde memnun etme şansımız olmayabilir.
Tabii.
E, bu da doğaldır. altmış bine yakın öğrencimizin olduğu, altı bin civarında çalışanımız olan bir kurumda herkesin aynı şekilde aynı şeyleri hissediyor olmasında bir yanlışlık olur zaten.
Tabii o biraz doğal akışa ters bir durum olur.
Evet, evet,
Hocam Marmara Kaf dediniz. Bunu da biraz açmak istiyorum.
evet,
Marmara Kaf son iki yılda Kocaeli'de düzenleniyor ve önemli bir kariyer fuarı.
evet, evet,
Tüm Marmara'ya, hatta Türkiye'ye hitap eden bir kariyer fuarı. Ee, bu çalışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne aşamadasınız? Hatta onunla ilgili sanırım bir bilgi almışsınız bugün, az önce bahsettiniz.
evet. E, Marmara Kariyer Fuarı'nı e, biz iki senenin çıktılarını e, yayın haline getiriyoruz. E, bu iki bin yirmi beş Marmara Kariyer Fuarı'nı sadece e, burada bir fuar olarak kalsın istemedik. E, onun için arkadaşlarımızla e, çalışmalar e, başlangıçtan itibaren anketlerle çalışmalar da yaptık ki bunlar aynı zamanda akademik çıktılar da elde edelim ve onu e, kamuoyuna paylaşalım ki e, çünkü Tahir Başkan da açılışta demişti ya bu kariyer fuarlarını bunu düzenliyoruz ama bunun sonucunda e, ne çıkacak? Bu sefer e, bu kariyer fuarından bir de akademik çıktılar elde edeceğiz ve YÖK'e, e, ilgili kurumlara e, bunları ileteceğiz. Bunlar devam ediyor. Arkadaşlarımız çalışıyor. Önceki yıl iki bin yirmi dört yılında yaptığımız e, Marmara Kariyer Fuarı'nda Metaverse ortamında e, da bir yıl süreyle sürdürdük.
Evet hocam.
Bir yıl süreyle e, herkesin katılma e, şansı oldu. Hatta önceki gün e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, Damla e, etkinliği vardı. Damla Gençlik mi öyle bir şey. E, yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinden öğrenciler gelmiş.
Evet.
Onlar da sordular, dediler ki biz de Marmara Kariyer Fuarı'na nasıl katılabiliriz? Biz nasıl e, C V'lerimize ulaştırabiliriz? Dedim ki biz Metaverse ortamında böyle bir şey yaratmıştık. Rektörlerinize de gönderdim ben bunu. E, o sene iki bin yirmi dörtte bütün rektörleri aradım. E, mesaj gönderdim. Dedim ki bak şu Metaverse ortamından öğrencileriniz buraya gelemese de C V'lerini yükleyerek e, şeylerle ilişki kurabilirler. Kurumlarla, fabrikalarla C V'lerini ulaştırabilirler. E, ama mesela o çocuklarımızın haberi yoktu. Yani bu benim artık bizim yapabileceğimiz bir şey değil.
E, o üniversitelerin rektörlerinin ve idarecilerinin yapması gereken bir şey. Ama inşallah e, bizim hayalimiz, benim düşüncem iki yılda bir yapmak bu işi.
Hı hı.
E, iki yılda bir e, yapmak. iki bin yirmi beşte yaptık, iki bin yirmi yedide tekrar yapmak. Fakat Ankara'dan e, bu bağlamda bir e, talep gelirse Büyükşehir Belediye Başkanlığımız da e, aynı heyecanla e, bize destek olma imkanına sahip olursa tabii ki biz e, bu yılda e, yani iki bin yirmi altı yılı içinde aynı işi e, yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü öğrencilerimiz için e, iyi bir fırsat oluyor.
Sayın Hocam, şimdi öğrencilerle biraz muhabbet ettik siz gelmeden önce. Onların bir sorusu var aslında.
Evet.
Onu da size yöneltmiş olayım. Yoğun bir temponuzun olduğunu zaten görüyoruz, e, anlıyoruz da.
Evet, sağ olun.
E, arkadaşların rektör olarak gününüz nasıl geçiyor? Kendinize vakit ayırabiliyor musunuz gibi bir soru iletmemi istedi öğrenci arkadaşlarımız.
Evet. Ya ben, yani herkesin bir takım yetenekleri vardır.
Tabii.
Ee, ben aynı anda birkaç işi yapabilme e, yeteneğine sahibim. Yani e, televizyon izlerken makale yazabilirim. E, televizyon izlerken ders çalışabilirim. Böyle e, şeylerim var. Rektör olarak da e, günüm çok dolu geçiyor. Yani bugün aslında hastayım şu anda.
Çok geçmiş olsun hocam.
E, sesim de biraz şeyden geliyor. E, sabahleyin e, biraz e, bugün Ankara'da e, bir programda olacaktık. O program iptal olunca e, dedim ki bir iki saat yatayım, sabah geç kalkayım. Biraz geç geldim bugün e, rektörlüğe. Ya bugün günümüz boş zannettik ama şu saate kadar hiç boş kalmadık. Yani rektörlüğe ulaştığım andan itibaren e, tırnak içerisinde lavaboyu kullanma fırsatım olmadı. E, ama bundan mutluyum. Hep söylediğim şey var. Çok şükür işimiz var diyorum. İşimizin kıymetini bilmemiz lazım diyorum. Ee, onun için e, işimizin yoğun geçiyor olması bizi mutsuz etmiyor. Ben e, işim var olduğu sürece mutlu olanlardanım. Ee, onun için e, günüm e, çok yoğun geçiyor. E, kendime vakit ayırmak şeyini en sevdiğim iki şeyi hep söylüyorum. E, bir tanesi eve gitmek, diğeri de ameliyathaneye gitmek. Ee, eve gitmekten mutlu olurum. Ben evde olmaktan gerçekten mutlu olan bir e, eşim. Ee, evde vakit geçirdiğim zaman bu e, vaktimi iyi geçirmiş olarak e, düşünüyorum. E, ama çok dizi falan izlerim, müzik dinlerim, kitap okumaya çalışıyorum. Çok kitap, buradan da çok kitap aldım. E, ama yaş ilerleyince, kitabın başına oturunca uykunuz geliyor biraz. O, o, onu aşmaya çalışıyoruz. Gece saat on ikiden sonra uykusuzluk, E, e, uyumama şeyi o zaman başlıyor.
Evet.
O zaman okuyabiliyorum da gün içerisinde okumaya kalkacak olursam cumartesi pazar uykum geliyor koltukta.
Eyvallah hocam. Ee, Sayın Hocam, e, biz sizinle güzel bir söyleşi yaptık. Son olarak şunu da isteyeceğim sizden. Kocaeli Üniversitesi öğrencilerine neler söylemek istersiniz ve kısaca onu da alalım daha sonra.
Evet. Ee, Ben her daim söyledim, ben bir devlet memuru babanın çocuğuyum. Ee, her daim çalıştım. Ee, çalışmaktan hiç yılmadım. Ee, hep kendi kendimle yarıştım. Ee, başkalarıyla yarışmadım. Kendimle yarıştığım için de her seferinde biraz daha ileri gitme şansım oldu. Ee, ben şunu söylemek istiyorum öğrencilerime, kendilerine güvensinler. Ee, çalıştıkları sürece ee, kul bilir, hak zaten bilir.
Evet.
Onun için ki öğrencilerimizin çalışmak, çalışmak, çalışmak kavramlarını benimsemesi ama üniversite hayatında tadını çıkartmalarını temenni ediyorum. Üniversite hayatı e, geriye dönülmüyor. E, ama vakti iyi değerlendirdiğiniz zaman boş vakit yok e, kavramı olmaz. Ben bunu bir haftanın yüz altmış sekiz günü olduğunu hesap ederek e, hesap ediyorum. Haftada yedi gün yedişer saatten kırk dokuz saat uyuduğunu varsayarsan geriye yüz yirmi saat kalıyor yaklaşık.
Evet.
E, haftada sekiz saat, e, beş gün sekiz saat çalışınca geriye seksen saat kalıyor. Gördüğünüz gibi uyku ve e, şeyin dışında haftada seksen saat zamanınız var. Yeme, içme, eğlenme, gezme için. Az zamanlar değil, spor yapmak için.
Tabii.
Onun için öğrencilerimize e, çalışsınlar e, ama çalışmayı planlı yaptıkları zaman eğlenmeye de vakit ayırsınlar.
Sosyal hayatta da var olsunlar ki siz dizi de izlediğinizi, evde çay içtiğinizi, muhabbet ettiğinizi de söyleyin.
Evet, e, var olsunlar diyorum. Evet, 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 evet. Her şeyi vaktinde yapacaklar.
Eyvallah Sayın Hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki katılım sağladınız. Hem fuara geliyorsunuz zaten.
Evet.
Öğrenciler sizi burada bulabilir sanırım fuarın son gününe kadar.
Evet, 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 evet.
Sevgili öğrencilerimize de duyurmuş olalım. Ee, sağ olun Sayın Hocam.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Aleykümselam, teşekkür ederiz. Efendim, e, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Nuh Zafer CANTÜRK bizimle birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ederiz. Biz podcast yayınlarımıza devam edeceğiz.